Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Mayıs iki bin yirmi bir sayısından yazılar paylaşacağız sizinle. İlk olarak Kübra Ergin'in kaleme aldığı Popüler Kültür İstilası Karşısında başlıklı yazıyı sunuyoruz. Geçen haftalarda hayırlı bir gelişme oldu. Uzun zamandan beri tartışmalara konu olan İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye bakımından feshedilmesine karar verildi. Sadece Türkiye'de değil pek çok ülkede aileyi yıktığı, sapkınlıkları meşrulaştırdığı gibi sebeplerle tenkit edilen sözleşmenin kaldırılması, ahlak, maneviyat ve ailenin korunması mevzuunda hassasiyet taşıyan herkes tarafından sevinçle karşılandı. Bu işin devlete düşen yanıydı. Biz biraz da kendimize düşen tarafına bakalım. Bir mesele hakkında maksada en uygun kanunları hazırlamak, uygulamak devletin vazifesidir. Ama insanlar hayatlarını devam ettirirlerken kanunlara ancak son noktada başvururlar. Asıl insanların hayatlarını şekillendiren örf, adet ve halkın tasvibi, tercihi gibi yazılı olmayan kanunlardır. Şimdi bize düşen vazife gençlerimize sahip çıkarak onları kendi kıymetlerimize göre yetiştirmemizdir. Gençlerimizin üzerinde müessir olan birçok vasıtalar var ki ekseriyeti akılları ifsad eden, gönüllere şüpheler düşüren fikirleri telkin ediyor. Zamanımızda çocuk ve gençlerimizin maruz kaldığı tesirleri çok iyi tanımamız gerekiyor. Belki bunlara maruz kalmalarına tamamen mani olamıyoruz ama en azından onların hasta edici tesirlerine karşı bünyelerinin mukavemetini kuvvetlendirmek gerekiyor. Neler yapabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunu daha iyi anlayabilmemiz için gençliğin fıtratını iyi tanımamız gerekiyor. Bunun için de bilhassa kitle psikolojisi mefhumunu anlamakta fayda var. İnsanoğlu yaratılış icabı sürü psikolojisi diye bilinen bir hissiyata meyillidir. Bir zamanlar A B D'de başkanlık seçiminde bir slogan kullanıldı. Ekseriyetin olduğu tarafa gelin. Bu slogan, Zachary Taylor'ın seçim zaferi elde edip başkan olmasında tesirli oldu. O zamandan beri siyasi hareketler taraftar kazanmak için kendilerini kitle partisi, çoğunluğun tercihi olarak göstermeye önem verdiler. İnsanoğlunda böyle bir temayül var ama Rabbimiz bizi bu meylimiz hususunda şöyle ikaz ediyor. Yeryüzünde bulunanların çoğuna uyacak olursan seni Allah yolundan saptırırlar. Çünkü onlar zandan başka bir şeye tabi olmuyorlar ve asılsız tahminlerden başkasına da dayanmıyorlar.
Demek ki çoğunluğa uyma temayülü insanı saptırıyor. Halk kitlesi çoğu zaman iptidai hislerle, şimdilerde içgüdü, dürtü denilen şuursuzca, akılsızca isteklerle hareket ediyor. Bu sebeple dünyanın çoğu dine, dinin emrettiği nizama ve ahlaka sırt çevirmiş, anlık hislerle bir takım sloganların peşine takılmış diye onların dediği doğru demek olmuyor. Gençlik deyince akla hemen popüler kültür geliyor. Popüler kelimesi sözlükte kalabalıkların, yığınların beğenisine uygun, halkça tutulan, beğenilen diye açıklanıyor. Kelimenin Latince kökeni populus, halk manasına geliyor. Buradaki halk, cemiyete yön veren, tesir eden, üst tabakanın zıddı manasında eskilerin ahali dediği kesimi ifade ediyor. Hatta önemli bir kısmı ayak takımı diye adlandırılan, en hafif tabiriyle tahsili, terbiyesi, bilgisi, tecrübesi az olan, önemsiz işler yapan veya hiçbir işe yaramayan kesimlerin oluşturduğu bir yığını kastediyor. Aslında böyle bir kesimin beğendiği, rağbet gösterdiği şeye ne kadar kültür denilebilir, o da başlı başına bir münazara konusu olabilir. Aslında kültür, bir milletin asırlardan beri getirdiği birikimini, tecrübelerden süzülüp gelen bilgilerini, görgülerini, telakkilerini ifade eder. Hatta bir milletin tarihi boyunca nesilden nesile aktardığı ve o milleti millet yapan, kimliğini şekillendiren ve onu diğer milletlerden farklı kılan şeylere kültür denir diye tarif edilir. Halbuki popüler kültür tam tersine kimliksizdir, milliyetsizdir. İlim, irfan, bilgi, görgü namına ne varsa her şeyi reddeden veya hafife alan bir tavırdır. Her insan bir kültürün içinde şekillenir. En başta ailesi olmak üzere eğitim müesseseleri ve yakın çevresi tarafından yetiştirilir. Gençlik çağı dediğimiz dönemde her insan kendi kimliğini inşa eder. O zamana kadar üzerinde tesiri olan ailesi, eğitim müesseseleri ve çevresi birbirini destekleyen telkinlerde bulunmuşsa o genç büyük bir sarsıntı geçirmez. Sadece nefsinin temayülleriyle cemiyetin ona çizdiği sınırlar, koyduğu ölçüler arasında bir denge kurması yeterlidir. Zaten cemiyetin çizdiği sınırlar da onun ihtiyaçlarına kafi gelecek bir meşruiyet çerçevesi oluşturur. Biraz sabır, biraz irade, biraz gayretle bu uyumu sağlamak mümkündür. Ama zamanımızda iş bu kadar kolay değildir.
Bugün bir çocuk erken yaşlardan itibaren ailesinden gördüğü hayat tarzıyla taban tabana zıt bir çevreyle karşılaşmaktadır. Ailesi iman, ibadet, helal, haram sınırları, ahiret hesabı derken okulu bunları yok sayarcasına hiç bahsetmemektedir. Medya, internet ve çevre ise ya müstehzi bir edayla ya düşmanca bir tavırla yalan sayar. Çocuk zaten kendi iç dünyasında hızla palazlanan nefsiyle ona nazaran cılız kalan ruhu arasında mücadele yaşarken, dış dünyadaki zıt kutuplar arasında çok daha zorlu bir bocalama yaşar. Üstelik zamanımızda bir çocuğun ergenlik çağına girmesiyle yetişkin olup kendi hayatını idame ettirmesi arasında geçen süre hayli uzundur. Zamanımızda gençlik çağı suni bir şekilde hayli uzamaktadır. Gençler eğitim hayatı ve işsizlik sebebiyle çok daha uzun süre yetişkinlik devresine geçememektedir. İslam'a göre bir insan buluğ çağıyla birlikte mükellef olduğu halde günümüzde yirmili yaşlarda hala çocuk gibi oyunla, eğlenceyle vakit geçirebilir kabul edilmektedir. Bu da popüler kültüre maruz kalma devresini uzatmaktadır. Gençlerin bu durumunun sanayileşme ve şehirlere göçle yakından alakası vardır. Eski zamanlarda bir aile reisi ya kendi toprağında ya kendi dükkanında çalışıp geçimini sağlardı. İhtiyaç maddelerinin epeyce bir kısmı da evde üretilirdi. Çocuklar da erkekse babayla, kızsa anneyle birlikte zaman geçirir, onlardan hayat dersleri alırdı. Birlikte iş yaparken bilgi, beceri, tecrübeyle birlikte iman, ahlak ve edep de aktarılırdı. Şimdi babalar uzun mesai saatleri boyunca işte, şehir trafiğinde, sonra da yorgunluktan ekranların karşısında yığılmış kalmış durumda. Annelerin de bir kısmı çalışıyor, eve gelince bir de ev işleriyle ilgileniyor. Çalışmıyorsa dahi çocuğunu anlamaktan uzak, anneliği sadece yedirip içirip temizlemekten ibaret zannediyor. Böyle bir hayat tarzının içinde ebeveyn çocuk münasebetleri gittikçe zayıflıyor. Çocuklar popüler kültürü empoze eden vasıtaların insafına kalıyor. Zaten popüler kültürü empoze etmek küresel markaların işine geliyor. Kapitalist mantık esasen bir ihtiyaç maddesi olmayan mallarını satabilmek için isteklerle, duygularla hareket eden, çabuk karar veren, çabuk sıkılan, değişiklik isteyen, telkinlere elverişli, tenkit kabiliyeti gelişmemiş bir kitle olarak gördüğü gençleri öncelikle hedef seçiyor. Biz yetişkinlere düşen gençlerimizi bu kültür hegemonyasına karşı şuurlandırmak ve dirençli hale getirmek olmalı. Bunun içinse elbette önce kendimiz şuurlanmalıyız.
Elbette insanoğlu yapayalnız yaşayamaz, cemiyet tarafından dışlanmaya herkes tahammül edemez. Bilhassa zayıflar birlikte olmaya, sosyal desteğe daha çok ihtiyaç duyar. Bu sebeple Müslümanlar kendi cemiyetlerini kurmaya da mecburdur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bir ayeti kerimeyle insandaki sürüye uyma, sosyalleşme ihtiyacına bir ölçü koymuş. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın, günah ve düşmanlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın cezası çetindir. Meali iyilik diye verilen bir kelimesi aynı zamanda itaat, yumuşak huyluluk, ihsan etmek ve doğruluk gibi manalara da gelir. Takva kelimesi de Allah'tan korkmayı ve Allah'ın bütün emir ve yasaklarına uymayı içine alır. Bir cemiyet meydana getirirken Allah'ın hidayet ettiği doğru yola, bu yoldaki üsve-i haseneye uymak, cemiyet içinde faydalı, uyumlu, iyi bir insan olmak yolunda yardımlaşmalı, nesilden nesile güzel bir örnek aktarılmalıdır. İnsanların bir cemiyete uyma ihtiyacı bu şekilde hayra sevk edilmelidir. Çocuk ve gençlerimizi kendi cemaat ve cemiyetlerimizin içine çekmek için her şeyden önce aileler olarak kuvvetli bir dini hayatımız olmalı. Dini hizmetlerde faal olmalıyız. Bu bize manevi yönden güzel bir muhit ve insani münasebetler ağı da sağlayacaktır. Anne babalar olarak aynı fikirde olup hayat nizamımız hususunda söz birliği yapabilmeliyiz. Bilhassa çocuğumuzu göndereceğimiz okulları seçerken ahireti öncelemeliyiz. Çünkü çocuklar ve gençler için okul bilgi aldıkları bir yer olduğu kadar aynı zamanda bir arkadaş çevresidir. Çocuklar arkadaşları tarafından dışlanmak istemezler. Arkadaşlarının küçümseyeceği bir giyim kuşamı hayat tarzını sürdürmek zor gelir. Zaten gelecek ne getirecek bilmiyoruz. Şu anda üniversitelerde eğitim gören öğrencilerin birçoğu diplomalarının bir karton parçasından başka bir şey olmadığını üzüntüyle görecekler. O kadar çok üniversite var ki artık diplomanın da pek bir manası kalmadı. Uzun vadeli gelecekte hangi meslekler kalacak, hangilerine ihtiyaç duyulmayacak bilinmiyor. Teknolojinin kat kat daha hızlı ilerlediği söyleniyor. Gelecekte de insanlarda aranacak en önemli hususiyetler dürüstlük, güvenilirlik, sağlam irade, disiplin ve ahlak olmaya devam edecek. Çünkü ileri teknolojilere hükmedecek kişilerin güvenilir olmasına çok daha fazla ihtiyaç duyulacak. Kısacası kız ve erkek çocuklarımızı popüler kültürün istilasına terk etmeyip hassasiyetle yetiştirmemiz için en başta kendimiz iyi örnek olup mükemmel örneklerin sevgisini aşılamamız gerekiyor. Anne babalar olarak işimiz zor. Bu yüzden de yardımlaşmamız, güzel bir muhit oluşturmamız gerekiyor.
Salgın hastalık sebebiyle evlere kapandığımız bu devreyi telafi etmek için çok daha fazla gayret göstermemiz gerektiğini unutmamalıyız.